Bu videomuzda Kanal yedi'de yayımlanan Hint dizisi Seni Severken oyuncularının yaşlarını, dinlerini ve doğum tarihlerini araştırdık. Videoların devamı için kanalımıza abone olmayı unutmayın. İyi seyirler. Dizinin güzel başrol oyuncusu Aishwarya Khare, bin dokuz yüz doksan beş yılında doğdu, yirmi dokuz yaşında ve Hinduizm dinine mensup. Yakışıklı başrol oyuncusu Rohit Suchanti, bin dokuz yüz doksan altı yılında doğdu. Şu an yirmi sekiz yaşında ve Jainizm dinine mensup olduğu söyleniyor. Maera Mishra, bin dokuz yüz doksan yedi yılında doğdu. Şimdilerde yirmi yedi yaşında ve dininin Hinduizm olduğu söyleniyor. Aman Gandhi'nin ise tam doğum tarihi bilinmese de bin dokuz yüz doksan üç doğumlu olduğu ifade ediliyor. Bu hesaba göre otuz bir yaşında. Ayrıca Hinduizm dinine mensup olduğu tahmin ediliyor. Güzel oyuncu Munira Kudrati iki bin bir yılında doğdu ve yirmi üç yaşında. Ayrıca Müslüman olduğu söyleniyor. Mohit Malhotra bin dokuz yüz seksen altı yılında doğdu. Şimdilerde otuz sekiz yaşında ve Hinduizm dinine mensup. Smita Bansal bin dokuz yüz yetmiş sekiz yılında doğdu. kırk altı yaşında ve dini Hinduizm. Tecrübeli oyuncu Uday Tikekar bin dokuz yüz altmış beş yılında doğdu. elli dokuz yaşında ve Hinduizm dinine mensup. Güzel oyuncu Anjum Fakih ise bin dokuz yüz seksen dokuz yılında doğdu. Şimdilerde otuz beş yaşında olan oyuncu Müslüman olarak biliniyor. Dheeraj Dhoopar bin dokuz yüz seksen dört doğumlu. kırk yaşında ve dininin Hinduizm olduğu söyleniyor. Parul Chaudhary hakkında net bir bilgi olmasa da bin dokuz yüz doksan yılında doğduğu tahmin ediliyor. Bu hesaba göre güzel oyuncu şimdilerde otuz dört yaşında.